Tut elimden kaldır beni, aşk oduna yandır beni. Tut elimden kaldır beni, aşk oduna yandır beni. Haber gönder aldır beni, derde ferman ey sultanım. Haber gönder aldır beni, derde ferman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde derman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde derman ey sultanım. Yol yürürüm yollar çamur, ha dolu yağmış ha yağmur. Sana varmak bana onur, derde ferman ey sultanım. Sana varmak bana onur, derde ferman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde derman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde derman ey sultanım. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yollarımı sana getir, her sonucu sende bitir. Yeteceksem sende yitir, derde ferman ey sultanım. Yeteceksem sende yitir, derde ferman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde ferman ey sultanım. Sultanım sultanım, sultanım derde derman ey sultanım. Sultanım derde derman ey sultanım.